Nilüfer Belediyesi tarihi ve doğal güzellikleriyle öne çıkan Misi Mahallesi'nde Misi Yerel Lezzetler Şenliği'nin bu yıl 14.sünü düzenledi. Misi'ye gelen Bursalılar hem bölgenin tarihi ve doğal güzelliklerinin tadını çıkardı hem de şenlik çerçevesinde düzenlenen etkinliklerde keyifli anlar yaşadı.
14 yıl önce başlattığımız bir etkinlikti. Yerel lezzetler şenliğimiz bir taraftan. Yani bir taraftan Osmanlı mimarisinin yaşatıldığı bu güzel kültürel mirasa sahip olan köyümüzü bir taraftan güzel bir sanat köyü haline getirmek için yapmış olduğumuz çabaların da bir sonucu oluyor.
CHP milletvekilleri de etkinlikte konuşma gerçekleştirdi. Misi'nin önemine vurgu yaptılar.
Zaten bugünkü etkinliğin adı Yerel Lezzetler Etkinliği. O yüzden yemeğe içmeye geldik. Fazla söze gerek yok. Hayırlı olsun diyorum.
Bugünün güzelliğini yaşayalım. Burada ne güzel şırıl şırıl su akıyor. Temenni edelim ileride bu su Bursa'nın içinde de temiz aksın. Buralardan dağdan temiz geliyor ama maalesef Bursa'ya girdiğinde kirleniyor.
Binlerce yıllık tarihiyle, güzelliğiyle, kültürüyle Misi'yi bizlere, bütün Türkiye'ye, dünyaya tanıtan, sosyal belediyecilik anlayışını çok güzel bir şekilde ortaya koyan Nilüfer Belediye'mize, geçmişte ve bugün emeği geçen herkese, başkanlarımıza, bütün çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.